Başlıyor muyuz?
Evet abi, yayındayız.
Merhabalar. Nasılsınız öncelikle? Bugün my home. <laughs> My sweet home. <laughs> Takılıyoruz abi aynı. Şeref kardeşime led nasıl döşenir onu gösterdim biraz önce. O da kendini aşk acısından bu şeyin altına kalamam diye duvara yazı yazıyor.
Birileri geldi herhalde.
Topu niye vurdunuz oğlum ayağıma?
Muhammed, şura bir yere ayrı mı, bir yere onu ayrı. Al şunları. Sen sırala, ben şu çorbaları koyayım.
Bir Konya sofrası. Oo, kral. Merhaba arkadaşlar. Ben kanalın sahibiyim. Mekanın sahibi değilim ama. Kameranın jiroskopu bozulmuş, gıcırtı yapıyor. Ana.
Hoş geldin Yusuf.
Hoş bulduk yenge, nasılsın?
Şükür hamdolsun. İyiyim, sen nasılsın?
Hı.
Beni hayırdır? Aman beni bile çekme. <laughs>
Neler oluyor burada? Oo, tatlı servisi.
İş yapıyor.
Bundan önce bir videomuz vardı hatırlıyorsan.
Evet.
Köydeyiz. Dedin ki kahve yapan,
Kahve yapan vlog mu çektik lan?
aynen kahve yapan kahve yaptığımız bir şey, bir video vardı hatırlıyor musun?
Bundan mı çektik?
Yo hayır, normal fotoğraf makinesiyle.
He.
O videoda dediğim gibi önce kahve, ikinci de ufak tefek götür götür yaparım, başka iş yapmam.
Aleykümselam, hoş geldin enişte.
Hoş bulduk.
Eyvallah.
Hoş geldin oğlum sen de.
<laughs> Misafir geldi.
Kendi kendimizi ağırlanıyoruz ha.
Olsun oğlum. Herhalde öyle olacak. Abla hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ana şunu çöpe at hemen.
Hatta orada çok ver atayım.
Sana zahmet ben şuraya bir gireyim.
Hı.
Hoş bulduk Yusuf.
<laughs> Aman saçım başım aşağıda da. Aman aman diyorum saçım.
Niye çekiyoruz ki? Yarın öleceğiz mi?
Tövbe estağfurullah.
Ben...
Sizi meşhur edeceğim.
Al.
Yok, babam öyle dirdi ya, niye beni çekmeyin, ben öleceğim dirdi ya.
Hı. Muhammed çoşiler al kenarı tatlıları koyuyor.
Kuzum nasılsınız, iyi misiniz? Ben de iyiyim. Dün akşam babam bir sabah hastalandım ya, üşüttüm herhalde.
Surprise motherfucker. Et ekmek çıkacak zannettiniz değil mi? Amına oğlum Konyalılar sizi.
İndik ya güneyi toplamaya.
<laughs> Kakılı hiç yadırgamam.
Ben biraz esiyor şeyim.
<laughs> Çadırların arkası kakılı.
Kakıl, hiç yadırgama.
Hoş geldiniz.
<laughs> Mekanın sahibi geldi.
Hadi soğumadan. Şunlar olanlar. Gel. Ben çorbalarımızı koyayım.
Adamın son şaheserine bak.
Muhammed ayranları dök gel.
Turpu da doğra. Lan turpu doğra verin.
Adamın son şaheserine bak gel.
Geliyorum.
Muhammed sen şu ayran, abla ayranları kat ver.
Geliyor gelmekte olan.
Hadi ayran mı dökeyim?
Evet abi.
Orada aynen.
Tamam.
Vay maşallah. Arkadaşlar okunmuyor olabilir. Okunuyormuş.
Adamda el yazısı var. Ben unuttum ya, döndüremem şunu falan.
Bir imza daha at artık altına ya.
O imzamı atarsam o da güzel.
Tabi tabi.
İsmini de yaz da.
Enişte tuvalete mi girdi?
İmzadan çıkaracaksın işte ya. Videomuz var elimizde. Şeref Oğuzhan adına. Arkadaşlar bunlar silinmez bu arada. Öyle.
Dayolu kapan geçmiş olsun. <laughs>
Daha yolu geçmiş olsun. Galeto mu yazıyor, ne yazıyor orada?
Galeta.
Evet, günün sözü hakkında bir yorum böyle.
Bu çok sevdiğim bir kardeşimin bana öğrettiği hayat felsefesi.
Geç yıkayacağız.
Maşallah.
Bundan sonra hayatınızı yaşarken bu ülkelere dikkat edin.
Peki Şeref Bey'e teşekkür ediyoruz yorumlarından ötürü. Peki bu
Akşam Kulüp House'da sohbetimize bekleriz.
Clubhouse, bu video yalnız bugün yayınlanmaz.
Hadi buyurun.
<laughs> Neyse, yayınladığım gün akşam sana diyeyim Clubhouse'a gir. Aynen, mantıklı. Şurada bir şeyler oluyor herhalde.
Bak içemiyorum.
Anladın.
Dur şunu bir çekeyim.
O haz. Şimdi ben şu turp istedi onu.
Bak lan adam video çekiyorlar.
Geçin şöyle.
Dayı bir iki kelime söyle de.
Şu azar azar koy da.
Ne söyleyeyim?
Seni meşhur edeceğiz ya, iyi bir şey söyle şöyle.
Helvanın tadına bakın, tatlı mı acı mı diye.
Helva ile alakalı iyi bir atasözü söyle o zaman. Niye yemekten önce helva yiyorsun?
Kan şekerini düzeltiyor.
Yemekten önce tatlı yenir.
Neden?
Ekmeği iyi yemek.
<laughs> Allah.
Tuz güçlü emin işte.
Gel arkadaş.
Geç Şeref geç. Hemen geç, hemen çek.
Ben kapatacağım onu.